Bugün Zuba'ya en, en büyük kutu açılımımızı çekeceğiz. Görüyorsunuz. Önce etkinliklerimizi alalım. Görüyorsunuz. Çok güzel. Buradan birikmemiş. Bakalım. İyi. Şurada toplar. Bunları en son açacağız. Mix'teki şeyleri yapalım. <laughs> Mix'teki şeyleri de biriktirdim ben. Arkadaşlar alamıyor. Arkadaşlar durun. Buna ne ya? Ne oluyor buna? Heh. Aldık. Evet. Evet. Bunu şunlardan alalım. Ümit kasaları sonra açalım. Hadi şuradaki kutularımızdan başlayalım. Başladık. Hadi bakalım. İlk altın kasamızdan çıkmadı. İkincisinden de çıkmadı. Üçüncüsünden de çıkmadı. Bakalım. Evet. Zümrüt kasayı açamayacağız herhalde o. Şunu alalım. Oo, gülümseme. Bunu hak ettin diyor. Ne hak etmişiz acaba? Yirmi elmasımız yok ki. Bakalım bir tane etkinlik daha. iki yüz elli buradan. İyi. Evet şunlardan. Nerede biriktirmiştim? Biraz daha. Bakalım ilk karakterimiz neymiş bakalım. Leri. İlk karakterimiz Leri. Karakter çıkmaz herhalde ya. Başka sandık mı var? Yok ki. Bakalım. Açtık. Öyle bile çıkmıyor. Arkadaşlar ben kırk üçe düşürüp gelsem mi? Evet, ben kırk üçe düşürüp geliyorum.